Yeni bir programımız var. Bu bir Lego programı ve Mete animasyon yapmış.
Animasyon değil bu.
Animasyon işte anneciğim.
Animasyon değil.
Yaptığın şeyler.
Hani bu var ya, şimdi buraya giriyorsun.
Evet.
Kullanma kılavuzu.
Kullanma kılavuzu mu yapıyorsun?
Hı.
Lego'nun kullanma kılavuzunu mu yapıyorsun? Evet. Oluşuyor. Değil mi? Evet. Oluşmak üzere. Oluşmak üzere. Ne bu? Bacakları mı?
Hı hı.
Wow. Ortaya bu mu çıktı şimdi? Diğerlerini de mi yapıyor?
Hı hı.
Peki. Çok başarılı. Mete bunu kendisi yaptı. Çok güzel olmuş. Değil mi anneciğim? Çok beğendim. Şimdi adamımız oluştu. Bütün seriyi göster istersen. Bütün seriye bakalım.
Bir dakika, şurada.
Hı, bütün seri.
Şunu yapıyorum.
Tamam.
Bir tane daha var.
Evet, oluşan serilere bakıyoruz şimdi. Aç bakalım bütün seriyi.
Tamam.
Evet. Oo. Çok güzelmiş. Hepsi bitti mi? Bir de tabloda gösteriyordun. Buradan da işte arkasına animasyon sesli bir şeyler ekleniyor Mete. Programın değil mi?
Aa.
Mete'ye kocaman bir alkış. Kendini alkışla. Kendini alkışla. Aferin sana.
Şunlar da var.
Evet, bunlar da var. Bunlar da silahları Mete'nin. Değil mi?
Evet.
Lego canavarı.